Merhaba sevgili geekler. Hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Bir kez daha karşınızdayız. Rick and Morty konuşacağız. <laughs> Öyle. Amatör giriş.
Sezon finali.
Evet, sezon finali.
Sezon finali. Artık zamanı gelmişti sezon finalinin. Sezon finali de geldi. Biz de sezon finalini niye konuşmayalım dedik. Nasıl demişiz?
Aynen. Bak bunca zamandır dizi film konuşa konuşa bu konuda bir uzmanlığımız oldu tabii artık. Ben demiştim böyle e, devam eden bir öykü sarmalı olması daha eğlenceli olur diye. Bence oldu. Ne diyorsun?
Evet. Sonunda yani. Bu arada yani herkesin beklentisi bu yöndeydi.
Evet. Evet.
Sonunda bir öykü sarmalına çektiler ama yani son bölüm olduğu için de bütün sezon olmadığı için bu beni bu yeterince bu sezonki e, çok da beğenmeyişimi değiştirmiyor bu olay.
Tabii. Ama aradığımız buymuş işte yani. Ben burada kendi dehama parmak basmak istediğim için bu konuyu uzatmak istiyorum.
Tabii tabii.
Böyle olunca yani merakla izledik. Bunu ne bileyim hiç klon mulon olmayıp gene böyle bir bölüm olsaydı biraz niye izledik şimdi ya falan oluyor yani ama böyle olunca karakterleri önemsemeye başlıyorsun, umursamaya başlıyorsun.
Tabii ki.
Değil mi? Güzel oluyor yani.
Tabii ki.
Hocam.
Ben e, beğendim bölüm.
Heh.
Çok güzel bölümdü. Her şeyden öte çok eğlendim. Çok güldüm. Ve e, beklentimi de aştı aslında. Hani böyle onuncu bölümün böyle bir şey olması gerekiyordu. Ama sonra bütün sezona geri dönüp baktığım zaman bugün üstüne düşündüm bütün sezonu. Bu sezon bu adamlar beni mutlu edemedi abi.
Vallahi abi öyle bir görevleri yok. Yani orada öyle e, <laughs> beyanlarda bulun.
Tabii beni mutlu edecekler. Beni mutlu edecekler ki ben gideceğim e,
Niye? Parasını verip mi izliyorsun? Yok. Kors kors izliyorsun.
e, bir dönem Netflix, Netflix'ten bir daha izliyorum üstüne. Anladın mı?
<laughs>
Ben e, bayraktarlığını yapıyorum. Rick and Morty izleyin diyorum. Figürlerini alıyorum. Ondan sonracığıma e,
Doğru. Uyduruk uyduruk bölüm yapınca bizi de rezil ediyorsunuz lan. <laughs> Allah Allah.
evet yani o kadar tanıtıyoruz insanlara Rick and Morty izleyin diye gidiyoruz. Binlerce insana söylüyoruz. Buradan böyle bir kitleye ulaşıyoruz. Bunu izleyin diyoruz.
Bizim sayemizde izleniyor bu dizi Türkiye'de oğlum.
Böyle olmasa, biz olmasaydık Rick and Morty olmazdı.
Allah Allah.
Bu yaptıkları doğru mudur değil midir? Bunu tartışmak istiyorum ben. Yazıklar olsun.
Bütün Orta Doğu'ya burada biz izletiyoruz. La havle la havle hala iste şeklinde yayınlarımızda var Arap YouTube'unda. Siz bilmiyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Lahab Yapar adlı kanalımıza e, hepinizi bekliyoruz bir yandan da.
Ee, peki en çok Bird Person, pardon Phoenix Person'ı görmeye mi heyecanlandın? Ee, Jerry'nin sonunda günü kurtarmasına mı heyecanlandın? Yoksa işte e, Badass Beth'e mi heyecanlandın?
Ee, en çok heyecanlandığım şey Mortal Kombat göndermesi ve asıl asıl Red Alert göndermesiydi.
<laughs>
Bir yerde Red Alert diye e, kırmızı ışık yanıp sönmeye başlayınca işte Red Alert, Red Alert diyor. Fakat daha sonra e, bu garbage e, arabasının yok olduğu sekansta o ara adam havaya uçuyor ve iki tane çöpçü kaçarken çığlık sesi Red Alert'teki asker ölme seslerinden bir tanesi, anladın mı?
Ee? He. <laughs>
Aaaa falan gibi bir ses vardır. O ses, o ikisini birleştirince vay, tek oyun Mortal Kombat göndermesi değil, Red Alert'e de mini bir gönderme gibi. Ya belki default bir sestir ama ben nedense böyle bir easter egg varmış gibi hissetmek istiyorum orada ve böyle böyle bir
Olabilir. Ses efekti aynıysa doğrudur da zaten. Ama yani o evet. Genel bir şey olabilir.
ya Command and Conquer bayağı bildiğin vatandaş şey ölmesi o.
Ee,
İşte piyade ölüm sesi yani.
olabilir. Falan gibi bir ses vardı sanki.
Ya böyle çok spesifik o oyundan hatırladığım bir şey benim bu kesinlikle.
Nasıl bir şey yap bakayım?
Aaaa falan gibi bir ses. Açıp dinlersin şimdi o son sekansı bir daha izle. Anlayacağım ve o sesi hatırlayacağım ve diyecek ki vay be cana ne büyük görmüş.
Ses ustası. S S.
S S.
Ee, ben de abi şeye çok gülüyorum.
Sen
Yani mesela çok ince espricikler oluyor. İnce değil de aslında takip etmen gereken. Mesela kadının adıyla dalga geçip durdular ya. Sıradan bir isim. Başta en başta herif e, işte hani son hayatta kalan tip hatırlayamadı.
tabii.
Ondan sonra televizyonda işte sıradan isimli bir kadın falan falan diye ondan bahsediyor haber yaparken falan.
Saçma.
Kadın gıcık kapıyor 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 buna. Sonra Phoenix Person'ı görünce o da senin ismi uyduruk falan diyor. Mesela o yani o konuyu kompleks edinmiş, anladın mı, bölüm boyunca falan gibi.
Tabii tabii. <laughs>
Ee, böyle espriler olması çok hoşuma gidiyor benim yani.
Ya
Bunları sadece zekiler anlar. Arkadaşlar siz de anladıysanız kendinize bir puan yazın.
ne var ki abi? Bu yani e, recurring joke, anladın mı? Uza- büyüttükçe büyütme şakasını çok yapıyor yani. Ama sen kendine zeki damgası yapıştırmak istiyorsun belli ki bugün.
Olsun. Biliyorsun bu Rick and Morty yani izleyince kendini zeki hissetmek için izliyorsun. Yoksa yani ortalama bir şey. Yok canım, komik komik.
Ya bu bölümde hissettirdi ama.
Dalga geçiyorum.
Bu bölümde hissettirdi. Görünmezlik şakaları var. İki tane story arc vardı. Biri zaten görünmezlik şakaları gibi olan şakalar.
Evet doğru.
Onun dışında da işte Beth klon mu değil mi şakaları.
Ee, aynen. Biraz zaten yani bu sezon çok fazla Rick, şey çok fazla Morty, arada bir iki yerde işte şey e, Sam Sam Summers yani. Çok az Jerry ve Beth vardı. Biraz son iki bölüm, geçen bölümde de aslında Jerry ile Beth'i kattılar. Ama özellikle de bu bölüm Jerry ile Beth'i güzel güzel görmeye başladık falan. O da özlemişiz yani.
Abi Jerry çok şekerdi bu bölümde. Ben ekstradan Jerry izlemekten keyif aldığımı itiraf edeceğim yani.
Bence. Ben de yani. Jerry zaten her zaman izlemesi keyif. Üstüne çok bile gidiyorlar diye hissediyor yani insan. Jerry ile.
Evet, bazen üzülüyorum ya artık ama bokunu çıkarmışsınız. Neyse bu konu, bu, bu bölümde bayağı akladılar adamı yani. Küçük Puppet Show'la e, gerçekten <laughs> dünyayı kurtaran insan oldu kendisi.
Evet doğru. Abi şeyler de yani aslında bir yandan böyle ciddi çekiyorlar yani bir anlamda ama şey çok güzel. Mesela Phoenix Person dedikleri tip işte Tammy'yi böyle kukla yaptığını görünce böyle zoom yapıyor. Aaaa! Diye çıldırıyor falan mesela o onun o tepkileri falan da yani çok eğlenceliydi yani.
<laughs> Ya çok mantıksız ya. Ya Bird Person harikaydı zaten bu bölüm. Yani onunla olan sekans ve hani böyle bu ne şimdi dövüş chamber'ına mı girdim ben diye Rick giriyor odaya.
Evet.
Ve sonra bir anda bayağı yeni Mortal Kombat'lara dönüşünce çok böyle nedensiz keyif aldım bu göndermeden.
Doğru. Ben yani Mortal Kombat olmasından çok şeyden keyif alıyorum. Bunu mesela Pickle Rick bölümünde falan da düşünmüştüm. Ee, ya da o süper kahraman oldukları bölümde falan. Bu adam işte çok zeki olduğu için işte bir ne diyelim dövüşçü savaşçı olarak hep böyle gadgetlar kullanmak, teknolojiyi kullanmak, önceden hazırlı olmak gibi şeyler kullanıyor ya. Aslında onu öyle bir çiziyorlar, öyle bir tasarlıyorlar ki baya böyle işte abi işte e, kalp bilmem ne koruyucusunu kullandı. O da öbürü de bilmem ne lazerini fırlattı falan gibi konuşasını getirecek kadar böyle nerd nerd bir muhabbete ittirecek kadar detaylı onu hazırlıyorlar. Bayağı o da insanı etkiliyor aslında.
İşte ve hani onu güzel güzel böyle bildiğin bir franchise'ın, yani hem Injustice'le bu yeni Mortal Kombat'ları yapan firma aynı biliyorsundur zaten, aynı gözüküyor böyle.
Hmm.
Tam o kafadaki şakalar.
Scorpion vardı da Inca- vardı ya Injustice.
Evet evet doğru. Tam o tadı verdiği için hem onu görmek böyle bir sevdiğim franchise'ın içinde bunu görmek hoşuma gitti. Bir de hani Mortal Kombat'ın içine acaba Rick ve Morty'yi koyarlar mı diye düşünmeden edemedim. Ya da Rick'i.
Oha yok artık. Yani bilmiyorum. Belli olmaz orası da.
Phoenix Person. Düşünsene <laughs> saçma sapan.
<laughs>
Hangi realm'den gelecek ama o yani, o da ayrı bir lezzet.
En son yeni çıkacak Mortal Kombat'ta Terminator mu Robocop mu ne ikisinden biri vardı. Biliyor musun?
Ee, Terminator'ı koydular, onu biliyorum. Alien var zaten. Predator var. Böyle şeyler var yani. Bir, bir sürü şey koyuyorlar.
Komik.
Bir sürü fre- God of War var falan. Böyle abuk subuk Kratos yani.
Anladım.
Her şeyi koyuyorlar. Bir biz yokuz. O yüzden Rick'i görsek şey yadırgamam yani, anladın mı? Ama tabii nasıl modelleyecekler? Çizgi film gibi mi olacak? Öyle olsa ne tatlı olur mesela ama imkansız.
Çok sulu ama ya bilmiyorum. Mortal Kombat bu kadar sulu bir şey mi? Bazen. Bilmiyorum.
Sulandı artık.
Neyse.
Bokunu çıkardılar abi. Gorefest yani.
İşte onlar
Bağırsak atıyor ekrana alet.
<laughs> onlar sulandırsın diye değil ki onlar iyice ölümcül dövüş duygusunu vermek için sanki. Öyle değil mi?
E, tabii ki. Özlemiş misin duygusal Rick'li sahneler?
Tabii. E, ona gelecektim ben de. Yani bence o her zaman güzel ve biraz işte bu dizinin ana fikri falan gibi. Yani adam çok zeki, çok kabiliyetli, her şey yapabiliyor falan. Ama işte kendi çaresiz mutsuzluğuna, yalnızlığına, şusuna busuna bir çare bulamıyor falan muhabbeti.
Gene güzel bir noktada işlemişler. Bir de yani havadan gelen rastgele bir dön- durumdan dolayı değil de bu klon muhabbeti, kızını klonlama muhabbeti yüzünden oraya varması o organik bir işte yolculuk gibi. O benim hoşuma giden, eğlenceli bulduğum. Benim de mesela düşündüm yani ben de mesela şeyi düşünür buldum kendimi bölümün sonlarına doğru. Ya işte hangisinin klon olduğu fark eder mi? Fark etmez aslında falan. Adam da biraz öyle bir karar vermiş gibi gibi filan böyle, anladın mı?
Hı hı.
Yani aslında bu dizi bilim kurgu parodisi olmakla beraber bence bilim kurgu tarafı da boru değil. Ya bilim kurgu demeyelim de ona. Ee, bilim kurgu felsefe tarafı da boru değil yani. Fena değil aslında.
İşte yani onu işledikleri zaman ama bu sezon gerçekten bir bu bölümde vardı abi. Onun dışında görmedik. Yani normalde işlediği zaman çok keyif alıyoruz. Ondan keyif alıyoruz belki de bu diziyle. Yani bu bir derinlik gördüğün zaman gerçekten duygularına hitap ettiği zaman etkiliyor seni.
Evet.
Yani bu kadar güldüğün bir şey.
Bence de derinlik gerekli.
Yani hani o, o- onu keşke daha çok çok yapsalarmış.
Evet abi.
Tabii millet şeye coşmuş yani. İşte Evil Morty'yi göremedik, şunu göremedik, bunu göremedik falan diye nefret eden bir kitle var. Ama fuck this shit güzeldi ya. Ya illa Evil Morty daha binlerce sezon var ya.
Yok adamların
Elbet göreceğiz yani. Bir bölümlerce Evil Morty izlemek istemiyoruz ki zaten. Bir bölüm daha gelsin istiyoruz yani.
Onlar da istemiyorlar zaten aynen. Yani zaten bu konuda biraz seyirci beklentisini ters köşe yapmayı seviyor adamlar. Neredeyse belki bundan e, sadistik bir zevk aldıkları bile iddia edilebilir diye düşünüyorum. Çünkü büyük ihtimalle seyirci bu tarz şeyler görmek kesin istiyor. Millet hani bu adamlara işte hayran mektubu attığı zaman <laughs> mektup ne ya işte hayran dijital e, postu gönderdiği zaman işte Evil Morty istiyor.
Instagram D M'i.
Ha. Ben mesela bu sezonun bu son beş bölümün işte e, fragmanı çıktığında hani böyle eski bölümlerden bir sürü şey vardı. Yok işte mister Fluffy neydi? Snuffles neydi o köpeğin adı? O falan vardı.
Her şey Snuffles doğru.
Bir iki bir şey vardı. Ha. Onların hepsini altıncı bölümde erittiler mesela filan. Bunun bile biraz seyirciye böyle bir hareket çekmek gibi olduğunu hissetmiştim aslında o zaman. Yani o yüzden
Çünkü hepsini ayrı ayrı yerde beklerken bir bölümde şık diye gördük.
aynen. O yüzden Evil Morty'yi herhalde yetmiş bölüme tamamlanacakları sürede bir noktada görürüz. Ama öyle yani Evil Morty ile Rick'in bitmez tükenmez macerası sezonlar boyunca falan devam etmez herhalde yani.
Etmesin de zaten yani ondan o zaman da kabak tadı verir. O zaman ona oynamış olacaklar. E, o da keyifli bir şey mi bilmiyorum.
Yani sıradan bir diziye dönüşmeye başlar tabii yani işte. Onu yapmak istemiyorlar. Sıradanlaşmak istemiyorlar net bir şekilde. Herkesin daha önce uyguladığı taktikleri uygulamak istemiyorlar ama yani bu sezonda yaptıkları işi çok doğru bir yolda yaptıklarını da kanıtlayamadılar senin dediğin gibi. Bu on bölümün bir tanesi, yani ben hani genel şeyi söylüyorum, kendi zevkimi değil. Bir tanesi vasat, bir tanesi işte ortalama ortalama altı falan.
Diğerleri iyi falan gibi bir şekilde ayrılmış olduk. Yani onda yedi, onda altı süper bir skor değil aslında.
E tabi. Yani iki bölümden çok keyif aldım. Biri buydu. Biri de e, altıncı bölümdü işte, yanlış hatırlamıyorsam o e, şey trenli bölüm yani. O çok başarılı bir bölümdü.
Bu beşini, be-, ben şeydi, bu beşini değerlendiriyorsak, e, şeyi de beğendim. İşte asit havuzu bölümünü de beğenmiştim aslında. beşte üç hani bu beşi benim için.
Bu beş de benim ikidir yani.
E,
Şey, Asit Havuzu bölümü de fena değil ama hani böyle bunlar bütün sezonda en çok sevdiğim iki bölüm oldu hatta.
e, olabilir. Yani ilk beş bölümü unuttum gibi aslında şu an.
Şey vardı, zihin taşı vardı.
Neler vardı orada? Aa, o iyiydi bak. O iyiydi bence.
O çok o keyifli bir bölümdü yani.
Yaratıcıydı.
O ne, ölümünü mü görüyordu onda, neydi? Hani ölebileceği olasılıkları görüyor.
Aynen şey yani hangi yolu hangi yolu takip ederse nereye varacak işler onu görüyordu da ona göre yaşıyordu bile.
Anladım, okey. O güzeldi.
İyiydi.
Ejderha bölümü vardı.
Şey, Ejderha en sevilmeyen bölüm olarak tarihe geçti zaten. Bence yani ben onu da bölümü sevmekten çok o işte meydan okumacı tavırları aslında bana enteresan gelmişti. Yani sikerim lan, sikişti sokuştu, boktan bel altı bölüm yapacağız bize ne? Bir de böyle e, işte o böyle bilimin öbür yolu gibi büyü falan, işte Rick büyü konusunda ne düşünüyor? Hani bütün bölümün biraz ucuz esprilere dayanıyor olması büyü müyü fantastik evrenler hakkında Rick'in düşüncesi gibi bir duygu verdiği için ben onu mesela beğenmiştim. Ama çok eğlenceli olmadığını ben de itiraf edebilirim. Yani bel altı esprilerin böyle ta- kabak tadı verdiğini ben de söyleyebilirim yani.
Doğru. Tuvalet bölümü var.
O ilginç bir bölümdü. Yani aslında o bence hiç fena bir bölüm değildi. Biraz ağırdı sadece o. Yani çok eğlenceli olmaktan çok biraz daha böyle depresif bir bölümdü gerçekten.
Doğru.
Yani bunu, mesela bu bölümde olduğu gibi sonunda sadece duygusallaşmak yerine bütün bölüm boyunca zaten adam işte yok karısını kaybetmiş, yok işte yalnızlık bilmem ne, daha bölümün ortasından itibaren o bana ağır gelmişti yani aslında, anladın mı? Bu kadar da böyle evet evet
Ağır bir bölümdü. Doğru. O, o mesela o kafalı bir bölümdü ama çok da akılda kalıcı bir kafalılığı da var mıydı bilmiyorum yani.
kafalı.
Fena değildi o bölüm bak. Yine fena iyi iyi olan bölümlerden.
Ya şuradan dolayı aşırı şuradan dolayı aşırı vurucu değildi bence. Rick'in yani yalnızlık çektiğini biliyoruz. O pek yepyeni bir sayfa açmadığı için o kadar da vurucu olmadı bence.
Doğru, haklısın. Haklısın. Ee, daha sonra hani böyle bölümleri geçelim de hani sezon bitti, hep hepsinden şey olalım diye.
Teşekkür ederim. Evet evet iyi oldu. İyi oldu.
Ee, bir bu üçüncü bölüm Heist bölümü.
Aa, ben onu çok sevdim. <laughs> Yani o gene o da ortalama bölüm.
Tabii eğlenceli bir bölümdü ama.
Doğrusu. Doğru.
Bak Heist bölümü, onun üstünde de Ejderli bölüm var zaten.
Ama işte o, o, o bölümü mesela Heist bölümünü sevmemin sebebi ben de tıpatıp aynı duygulara e, sahibim. Ocean's Eleven falan tarzı filmler. Yani hep aynı.
Evet.
Hep aynı saçmalıklar.
O çok işte o
Böyle açıklanmayan montaj falan, anladın mı? O çok e, şey yapmıştım ben ona. Relate etmiştim.
Keyifli. Keyifli. Hani biz o tarz filmleri çok izledi, izleyen bir kitle olduğumuz için belki hani genç kitleyi bu kadar çok heist filmiyle büyümedi bizim gibi ama bizim dönemimizde biz hakikaten heist filmi üstüne heist filmi attılar üstümüze yani. Ben Affleck'in yönettiği bilmem neden tut, Town muydu neydi ondan tut Ocean's serilerine kadar bir sürü heist filmi izledik.
Bir de o filmlerin ötesinde böyle mesela değişik tematik bölümler, episodik bölümler çeken dizilerde bile kullanılan bir şeye dönüştü. Yani böyle işte bir takım olaylar oluyor. Hiçbir bok anlamıyoruz. Bir başka şey zannediyoruz. Son işte dört dakikasında bir montajla aa aslında aa, aa falan filan. Hani o ucuz ucuz taktik gibi onu görmeleri ve öyle eleştirmeleri bana eğlenceli gelmişti.
Doğru. Haklısın.
En çok.
Ee, dördüncü bölüm zaten bahsettik. Ejderli bölüm. Ee, ona çok güldük yani.
He, bir tane hatırlayamadık. Evet.
Dragon bölümüne gerçekten hayvanlar gibi güldüğümüz. Beşinci bölümde Rattlestar, Rattlestar Ricklactica adlı. Ee, bu Jerry'nin ayakkabısını kaybedip uçtuğu.
Ne oluyordu ki onda?
Ondan sonracıma bir de Snake, yılanlı bölüm diye adlandırdığımız bölüm bu.
Ha, orasını hatırladım. Evet, ne oluyordu oğlum onda? Yani Snake Jazz'ı hatırlıyorum ama yani bölümde ne olduğunu hiç hatırlamıyorum bak. Aklımda kalmamış yani.
Abi zaman yolculuğu falan varmış bunda. Time Police düşüyormuş şeyin üst, bunların peşine falan.
Ha, tabii ya.
Böyle bir hikaye vardı işte.
Hani böyle teller geliyor gibi çık tık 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 yılanlar düşmeye başlıyor falan. O da güzel, fena değildi.
Fena bir bölüm değildi ama çok da akılımızda kalmamış bak mesela. Ne oluyordu bu bölümde diye hiç hatırlamıyoruz bile.
Evet, evet. Daha çok caz kısmı kalmış.
Ee, ondan sonra Story Train'li bölümümüz var. Never Ricking Morty adlı bölüm.
Tamam oğlum.
Onu konuştuk zaten. Yani benim
Onları konuştuk. Loop'a, loop'a alma şimdi. Yeniden öbür beş bölüm tekrar konuştuk.
hepsini konuştuk değil mi? İkincisi neymiş?
Konuştuk.
Pro, Prometheus Face, Face Hugging Glorzo'lu bölüm. Bak Glorzo'dan pek bahsetmedik.
Ha doğru. Niye bahsetmedik?
Ya aklımızda pek kalmamış.
O da uyduruk muydu o bölüm ya?
O bölümü çok tutmamıştık. O bölümde bütün tadımız kaçmıştı. Hiç böyle hani farklı bir şey şey anlamında kal. Yani farklı bir şey bulamamıştık. Sen asit episodu beğendiğini söylemiştin. Ondan sonra o var. Geçen haftaki Camping Trip'li bölümü de çok beğenmedik.
Evet, o da uyduruk.
Uyduruk bir bölümdü açıkçası.
Maalesef.
Bu, bu, bu haftaki bölümde zaten sezon finali bu hafta konuştuğumuz bölüm oldu. Gayet de iyi bir bölüm diye adlandırabilirim ben yani.
İyi iyi. Güzeldi. Güzeldi aynen. Şimdilik puanı da yüksekmiş maşallah. Çok güzel hissettiği bir tek bir tek şey düşük bak I M D B'de.
Yüksektir tabii.
altıncı bölümün puanı yani daha yüksek olmasını beklerdim. Biraz düşük sanki.
Altıncı bölüm bence de ben, benim en sevdiğim, en eğlendiğim bölüm oldu ki yani o üstüne de bayağı da konuşturdu yani.
Neyse. Bayağı bence de.
Yani böyle kendi kendi seyircisini de eleştiriyor falan gibi teoriler de var e, o bölümle alakadar.
Evet evet.
O yüzden konuşturan bir bölüm oldu.
Ama sezon olarak düşündüğün zaman tamamında beni çok tatmin eden bir sezon olmadı. Umarım önümüzdeki sezonlarda bu onuncu bölüme ve altıncı bölüme yakın kafalarda bölümler yaparlar diye umut ediyoruz. Ama ne olursa olsun izlemeye devam edeceğim tabii ki.
Tabii canım. Bu ara başka bu tarz diziler izlemeye çalıştım. Artık ben mi büyüdüm, çok mu tüketti bunları bilmiyorum ama hiç ısınamıyorum. O Justin Roiland'ın dizisine bile ısınamadım mesela, ne bileyim.
Midnight Gospel'ı izledin mi? Ben bir bölüm izledim sadece.
O çok farklı canım, onu bunlara benzetmem.
Abi o çok kafalar kebap salonu zaten.
O çok farklı. O evet.
Böyle ne oluyor lan diye izledim. Boş boş baktım ve hiçbir şey anlamamıştık Eren'le bölüm bittiği zaman.
Creepy.
Dün bu arada Space Force izleyecektik ama e, Netflix bir sıkıntı çıkardı.
Güzel.
Çalışmadı bizde.
Bayağı bir Netflix var. O zaman buradan Dan Harmon ve Justin Roiland'a sesleniyoruz.
Vallahi billahi.
E, lütfen bir sonraki sezon için dört buçuk sene beklemeyin. Sizi döveriz.
Lütfen.
Orta Doğu ve Balkanlar bizden sorumlu bak. Merak etme biz de. E, Netflix kendine gel. Can Türkdoğan'ın evine arkadaş göndermeden bu işi çöz.
Lütfen.
Siz arkadaşlar nasıl buldunuz? Bu on bölüm, bu son sezon sizce nasıl? Rick and Morty bundan sonra daha mı iyi olur, daha mı kötü olur? Bitti mi artık Rick and Morty? Rick and Morty izlemeyi bırakanlar var mı aranızda? Bu videoyu niye izliyorsunuz o zaman? Manyak mısınız? Bu tarz sorular, daha da aklınıza gelen bir takım cevaplar aşağı yorum olarak yazmayı ve de birbirinizle eğlenmeyi, kavga edip küsmeyi unutmayın. Ee, filan falan. Böyle bir şey internet kültürü. Var yani bunlar. Yapacak bir şey yok.
Haklısın. Paylaşın. Videoyu paylaşın.
Aynen.